1998 Dünya Kupası yarı finalinde Hollandalı oyuncuların iki penaltısını kurtararak takımını finale taşıyan Taffarel, Zinedine Zidane'a engel olamayınca Brezilya finalden boynu bükük ayrılıyordu. Bir sonraki durağı için yolu İstanbul'un nezih semtlerinden Florya'ya düşen Taffarel, 2000 yılında Kopenhag'da oynanan bir başka final maçında Arsenal'in o günlerdeki genç yıldızı Thierry Henry'nin 108. dakikada yaptığı kafa vuruşunu çizgiden çeliyor, maçın adamı seçiliyor ve Türk futbol tarihinin ilk Avrupa Kupası'nın dikenli yollarını açıyordu. Bugünlerde sarı kırmızılı takımın kaleci antrenörlüğünü yapan Taffarel, 2010 yılında Uluslararası Tarih ve İstatistik Kurumu tarafından dünyada en iyi 7. kaleci seçilen Uruguaylı Fernando Muslera'nın hocalığını yapıyor. Brezilyalı usta, Uruguaylı öğrencisini İtalya'dan getirttiği özel bir şut makinesiyle çalıştırıyor. 140 km saate kadar farklı hızlarda şut atabilen bu vuruş makinesi 100 metre menzilli ve frikik çalışmalarında falsolu vuruşlar yapma imkanı tanıyor. Duran top, uzak mesafeli şut, penaltı ve baraj üzerinden vuruş çalışmaları yapma olanağı sunan mekanik şutör bir süredir Muslera'nın pestilini çıkartıyor. Galatasaray ve Muslera, Taffarel Usta'nın keşfi sayesinde kale çizgisine her geçen gün biraz daha umutla bakıyor.